Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Darkspine Sonic'i inceliyor olacağız. Darkspine Sonic modunu inceliyor olacağız daha doğrusu. Darkspine Sonic, Sonic Secret Rings'te çıkan bir karakter bildiğiniz üzere. Şu şekilde. Ee, Darkspine Sonic aslında... Ooo, bu arada çok iyi. Şuraya bak. Çok güzel bir özellik koymuşlar bu arada. Trick yaparken galiba boost'u da yine, evet, boost'u bitmiyor zaten. Trick yaparken çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Aynı şeydeki gibi. Yani güç biriktiriyordu ya. E, Darkspine Sonic'in sonra Final Boss'u izlemediyseniz onu söyleyeyim. E, ya da söylemeyeyim, spoiler olmasın. Siz burayı kapatın, ben söyleyince şey yaparım <laughs> falan, değil mi böyle? E, bir, bir güç biriktirme şeyi var. E, bu güç biriktirmeyi yaparken böyle aynen bu şekilde çevresinde dönüyor ve e, gücünü biriktiriyor Darkspine Sonic. O şey yapmak için, Final Boss'a saldırı yapmak için. Efendim bu yüzden aynısını yapmaları bence çok hoş olmuş. Yani benim hoşuma gitti şahsen. Ha, bu arada da, e, Secret Rings neden gelmedi diye sorursanız, Secret Rings cidden mekaniksel açıdan bilgisayarda oynanabilecek, portu olsa dahi oynanabilecek güzellikte bir oyun değil. Yani ben bunu yapsaydım, oynasaydım cidden içiniz sıkılırdı. Onu rahatlıkla söyleyebilirim yani. Peki böyle Mega Darkspine Sonic tarzı bir şey var mı yoksa oyun mu çökecek? Oo, alevleniyor. Gayet iyi. Bak en azından şu bile gayet iyi bence. Yani Hyper Darkspine Sonic gibi bir şey düşünmedim asla. E, Fleetway'de de buna benzer bir şey vardı ama Fleetway'de hiç değişmiyordu karakter. En azından bunda yine alevler malevler bir şeyler çıkıyor. Hani buradan gönlümü kazandı bu mod şu anda. Zaten formun formunu yaptığı için yani. E, Fleetway'de ne beklentisi vardı diye soracak olursanız onda şey beklentisi vardı bende. Hyper Fleetway Sonic beklentisi vardı. Onun gelmesini istiyordum şahsen. Şöyle bir alevlenelim. Uhu. Hadi ya. Yok artık. Formdan çıktık diye öldük ya da.
Şöyle şunları teker teker bir fırlatalım. Efendim bir de Excalibur Sonic falan olacaktı da maalesef ben e, bu videoları stok yaparken o modları indirmeyi unuttum. O yüzden maalesef o modlar yok. Peki şeyler değişik mi? Yok, maalesef değil. Ee, o yüzden bu video yüksek ihtimal son mod videosu olacak. Bir dahakiler ee, bu arada Crash City'ye bu gider kesinlikle. Ee, bir dahakiler şeye gidecek, e, gelecek öyle söyleyeyim. Ee, ne derler ona? Aklıma gelmedi. Haziran'dan sonrasına gelecek. Ee, modların, modların devamı öyle diyeyim. <clears throat> Yani e, şey yaptığınız modlar varsa, söylediğiniz modlar varsa yüksek ihtimal bunlar Haziran sonrasında, ben sınavları bitirdikten sonra gelecek. Aklıma gelen klasik Sonic modu vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Modern bölümlerde oynayabileceğimiz bir klasik Sonic modu vardı. Bir şu an o aklımda var. Ee, Excalibur Sonic var. Female Sonic demişti biri. Sonic'in yine şey gibi, neydi onun ismi, bu kostümündeki gibi ama tam tersi dişi versiyonu bu sefer Sonic. Ee, ama ne diyeyim, bulamadım yani, bulamadım değil, indirdim ama sadece Sonic olarak gözüküyor. Ben ya bir şeyi yanlış koydum ya da başka bir şey. Normalde onu da koyacaktım bunların arasında. on iki tane mod olacaktı ama e, on bir tane şey stoklamış oldum bu şekilde. Bir dahaki gelecek olanlar ise e, yüksek ihtimal e, Sonic Riders. Efendim onu söyleyeyim. Sonic Riders gelecek. Sonic Riders'ı uzun bir süredir e, ellemiyordum. Hani dokunmuyordum. Birazcık hem e, hep aynı genellikle stage'ler olduğu için tur e, turnuva kafasıyla gittiğimiz için oyunlarda hep aynı stage'ler olduğu için birazcık dinlensin en azından o seri diye düşündüm. O yüzden e, yüksek ihtimal bunu izledikten sonra ya Sonic Riders gelecektir ya da Sonic Mania gelecektir, onu söyleyeyim. Hemen şöyle şey yapayım. Şimdi Sonic Mania'da korktuğum şey şu. Ee, neydi onun ismi? Şimdi ben bunları stokluyorum falan, tamam eyvallah. Ama işte mesela bölüm yetmedi. otuz tane video çünkü bildiğiniz üzere. Sonrasında şeyden de hani geldim artık video çekebileceğim. Ne çekeceğim? Hop Sonic Mania ile başlayacağım falan şeklinde. Yani Sonic Mania'da stoğu olacak zaten, anladın mı? Bir şey çekemeyeceğim şeklinde bir ee, şeylik var içerisinde. Endişe var Sonic Mania'ya başlamak için. O yüzden e, şu anda çok farklı bir e, düzenek yaptım. Onu da bu videoda açıklayayım hadi size. E, şöyle bir düzenek yaptım.
Direkt hep aynı şeyleri izlemeyin diye. Yüksek ihtimal bu videoda siz şey yapmadan önce, bu videoyu izlemeden önce de en azından bir tane Riders videosu veya bir tane Sonic Mania videosu izleyeceksiniz ya da daha farklı bir video izleyeceksiniz. Ee, şöyle bu dönem içerisinde, şu otuz günlük dönem içerisinde izleyeceğiniz videolar şunlar. Zaten mod videoları izliyorsunuz şu andaki gibi. Ee, efendim şey videosu Sonic Mania demiştim zaten. Şarkı çevirisi var üç tane. Belki dört olabilir. Bilmiyorum, daha çevirmedim. Ee, üç tane We Can. Ondan sonra This Machine ve Follow Me. Ee, üç tane Sonic Heroes şarkısı var. Bir aralar benden istemişti birisi. Ben çevireceğim demiştim. Ondan sonrasında çevirmedim. Dedim ki bari hani fırsat bu fırsat. En azından çevireyim. Şey olsun. Hani stoğu olsun, kalsın bir yerde. Hani oradan atarım dedim. Çevirdim. Montajlaması falan kaldı ama onları da böyle kafam estiğinde, derslerden kafamı kaldırdığımda böyle bir ufak bir e, birazcık daha bilgisayara oturup azıcık nefes almak için böyle arkada müzik çalarken böyle e, hem paslanmayayım çeviri konusunda da diye e, şeyleri bir koymak için altyazıları falan koyarım falan. Hoş olur bence benim için. Hem Türkçe bir iki yazı görürüm lan. Ders çalışırken sadece İngilizce var bütün her şey çünkü ben bayağı Türkçe çözermiş gibi İngilizce çözüyoruz biz bu şeylerde, İngilizce üniversite sınavı içerisinde. Bari bir iki tane Türkçe kelime görürüm kendi <laughs> çevirdiğimden. En azından şey olur, nefes alırım birazcık. Ee, efendim dediğim gibi bu dönem böyle olacak. Yani yapacak bir şey yok. Ben de isterdim hem e, yayınlarda mesela, çünkü şu anda yayın yapabiliyorum. O benim için cidden büyük bir lütuf. Gramton sağ olsun, e, adminim yardımcı oldu. Bir şekilde çözdük bu e, olayı, altyapı olayını. Şu anda hani ayarını ayarını her şeyini çektik. Şu anda bildiğiniz gibi güzel yayınlar yapabiliyorum artık. Güzel bir download e, şeyim oldu. E, download diyorum, upload'um oldu. Ve çok rahat da bir şekilde şey yapabilirim. Ama şunu unutmayın, kesinlikle e, bu sene şeyde bittikten sonra, yani bu sınav bittikten sonra e, sözüm olsun yirmi dört saatlik yayın yapacağım. Bunu ben söylemiştim. E, zaten ben kendim e, kafamı dinlemek için oyun oynuyorum. Sınavdan kalktığım gibi bunca zaman sınavda geçirdiğim, hani o stresle sınava çalıştığım, o her seferinde düşürdüğüm böyle e, o şeyi, stresi oyunlarda oynaya oynaya böyle yiyeceğim o stresi böyle tamamen. yirmi dört saat boyunca sizlerle olacağım. Ee, bunu Twitch'te daha önce yapanlar vardı. Ama ben YouTube'da hiç yapan görmedim. Yapan vardır belki ya da daha uzun bile vardır, bilmiyorum ama ben en azından kendim görmedim. Ee, bu yüzden ben dedim ki ben de YouTube'da yapayım bari böyle bir şey. İlk kez hani en azından çevremizde mi diyeyim artık. Bilmiyorum kim çekti kim çekmedi çünkü. Bak be, yine şey yaptık.
O yüzden yirmi dört saatlik yayın açacağım. Hiç uyumadan. Tamı tamına yirmi dört saatlik olacak. Ee, ve tabii birazcık belki ufak tefek şeyler yapabiliriz. Mesela yirmi dört saat beş dakika falan yaparız da yirmi dört saatin altında olmayacak şekilde olacak kesinlikle. Ee, bu şekilde hani şeyler düşünüyorum, içerikler düşünüyorum. yirmi dört saat boyunca Undertale mesela oynayıp Undertale'i bitirdiğimiz bir şey olabilir özellikle. Bu çekeceğimiz şey Undertale olabilir. Hani Undertale şu an kulağıma evet birazcık hoş geldi çünkü e, yani hem tek seferde tek bir nefeste oynamış olurum böyle bir oyunu. İşte siz bana rehberlik edersiniz falan şeklinde diye düşünüyorum. Ee, ondan sonrasında başka aklıma gelen bir şey var mı? Yani yirmi dört saat oynay- oynarken sıkmadan izlenilebilecek bir içerik pek şu an aklımda yok. Hani Sonic oynasam, yirmi dört saat Sonic oynasam bence şey yapmaz da Undertale yine hikayeli hikayeli birazcık uzun bir oyun ya. Belki yirmi dört saat onu oynasak bir şey yapmaz yani. O kadar şey yapmaz da oyun değiştiririz yüksek ihtimal o arayla. Neyse efendim. Şöyle geçelim. Bir de Rival atalım bakalım. Rival'larda bir değişiklik var mı? Evet, Rival'larda bir değişik yok. Ama neyse atalım dedik, atalım bari. Ee, bu Darkspine Sonic'le beraber son bu arada mod videosuydu. Elimdeki modlardan yani şu anda çekmeye çalıştım. Başka da ekstra bir mod araştırıp indirip e, uğraşmak istemiyorum şahsen. O yüzden dediğim gibi diğer videolara e, şey yapacağım. Ve bunları böleceğim bu şekilde. E, hani bir gün bir hafta sadece mod izledik e, olmayacak. Yani bir hafta modun içerisinde Sonic Mania, Sonic Riders şeklinde bölünerek çok güzel bir e, şeye uydurup e, öyle yapacağım. Yani bundan emin olabilirsiniz. Yani videoları izlerken şey demeyeceksiniz. Ay hep aynı içerik geliyor demeyeceksiniz. Farklı farklı tadımlık içerikler olacak. Ee, Sonic serisini bitirdik ama işte diyorsun hani hep geçeceğim geçeceğim diyorsun, ne zaman geçeceğiz? Yani geçeceğimiz şey de aslında geçtik yeni serilere, onu söyleyeyim. Simple Plains ile başladık. İşte Simple Plains e, çektik. Ondan sonra efendim daha farklı Terraria çektik. E, Human Fall Flat çekmeyi düşünüyorum bir de bir tane yayında. Bu pazar günkü yayın olabilir. Hani böyle e, hep beraber arkadaşlarımla beraber oynayacağım bir oyun düşündüm. Human Fall Flat olabilir. İşte ya, ya Human Fall Flat yapacağım ya da şey yapacağım. Neydi onun ismi? Aklıma gelmiyor. Aa, neydi lan? Don't Starve Together da olabilir. Bilmiyorum. İkisinden bir tanesini çekeceğim eminim ama sanırım Human Fall Flat olacak. Birazcık daha tadımlık oynayabileceğimiz, eğlenip gülüp e, geçebileceğimiz bir oyun olsun istiyorum. O yüzden Human Fall Flat çekeceğim yüksek ihtimal. Efendim pazar günü de e, son yayınım olacak. Sizlerle beraber geçirdim. Yani ondan sonrasında siz bunları izliyorken yüksek ihtimal ben zaten bu yayını çekmiş ve dersime başlamış olacağım. Hani tamamen odama kapanmaya başlamış olacağım.
Vallahi bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Yani geçen sene aslında şey yaptım ama geçen sene bu kadar fazla izlenmiyordum ve siz yoktunuz yani cidden. Ve bu yüzden gözüm kapalı bir şekilde hiç video çekmeden rahat bir şekilde arkamı dönüp YouTube kanalıma gidebiliyordum ama şu anda sizler varsınız. Hani izliyorsunuz. Ben de e, yani otuz gün uzun bir süre. Yani ne kadar çok çabuk geçse zamanda e, aslında uzun bir süre. E, bu süre zarfında da dedim ki hani kanala hiç video atmazsam hani bence kötü olur dedim. Beni bir kanal izleyen adam var burada. Bir, bir yedi yüz e, kaç olmuştum ben? bir yedi yüz mü oldum en son? bir yedi yüzlerde bir şey oldum. E, bir yedi yüzlerdeyim. Dedim hani bu kadar izleyen kişi var cidden. Hani bari şey yapmayayım, bırakmayayım kimseyi. Bu yüzden gidip bu stok videoları yapıyorum. E, efendim dediğim gibi tekrardan görüşmek üzere diyorum. Bu benim şu anda çektiğim modlar arasındaki son video oluyor. Bir dahaki bölümlerde ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.